Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir videoyla karşınızdayım. Ben Sami Demirtaş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bundan sonra kanalımızın adı Kılıçların Ustası değil. Kanalımızın adı GameYT. Güzel bir isim bulduk. GameYT. Ve ikinci açıklamamıza geçiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir videoyla karşınızdayım. Ve efsane videomuzun adı Zoba. Arkadaşlar bugün sizlerle Zoba çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Bu arada daha fazla böyle Zoba videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi Zoba'ya geçiyoruz. Arkadaşlar Kemal'le sabahtan beri kupa kastık Zoba'da. Ben 7. lige geçtim. Kemal benden biraz önde, karakterleri benden fazla. Ben yeni yeni başladığım için ben iki tane bugün altın kasa açtım. Oynayanlar yoruma yazabilir. Yorumlara yazabilir.
Beraber oynayabiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada yanımda Kemal var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben 25.004 kupayım.
Merhaba.
Şimdi Kemal'i çağırıyorum buradan. Kemal gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben iki tane altın kasa açtım. Oranım kaçmış? Gözükmüyor ama. Şuna bakalım. Arkadaşlar oranımız 17.00 TL. Karakterlerimi göstereyim hemen. Arkadaşlar Nix, Bruce, Larry, Mori, Butch var. Arkadaşlar en istediğim karakterlerden birini göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar Bestie. Çok istediğim bir karakter. Gerçekten ligini de geçtim. Ama maalesef çıkamadı. Ama ben bu karakteri gerçekten çok seviyorum. Çıkartacağım. Yani çok güzel bir karakter arkadaşlar. Çıkartanlar yoruma yazabilir. Şimdi arkadaşlar ben buradan Larry'mi alayım bir. Seçiyorum. Seçe bastım. Şimdi Kemal'le büyük takıma arkadaşlar isterseniz yorumlarda klanınızın adını yazın. Klanınıza katılalım. Sizlerle beraber oynayabiliriz. Bu arada videomuz 2 dakika olmuş. Arkadaşlar gerçekten efsane bir oyun. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars hakkında konuşayım. Arkadaşlar Brawl Stars'ta Brawl Talk'un gelmesine azıcık bir şey kaldı. Sabredin. Güzel bir karakter gelecek. Yani öyle düşünün.
Bizim takımdan biri oynamış.
Arkadaşlar Kemal bu arada şey aldı. Pas aldı. Arkadaşlar bu karakterin yeteneği görünmez oluyor. Değil mi Kemal?
Aynen.
Görünmez oluyor. Arkadaşlar burada adam niye King 056 diye söylerseniz, çünkü King ne demek? Kral demek. O yüzden ben adımı Kral yazdım. Bu karakter böyle atıyor. Çok değişik bir karakter ya, değil mi Kemal?
Aynen.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizden bol bol beğeni bekliyorum. Beğeni atmayı unutmayın. O yüzden bu video en az 5 like gelirse Zoba'nın devamı gelecek değil mi Kemal?
Aynen.
Kemal'le devamı gelecek. Bu arada arkadaşlar dün kanala baktım. Biri abonelikten çıkmış. Lütfen çıkmayın. Aboneliğimiz düşmesin. Yani çıkmayın. Tam tersine daha çok abone olursanız aboneliğimiz artar ve 1 milyona doğru çıkarız. Değil mi Kemal? Ya da 1000 aboneye doğru değil mi?
Aynen.
Uzun koydum. Yani o yüzden abone olmayı unutmayın. Ve zil butonunu açmayı unutmayın. Şimdi evet. Burada da rozetler falan var. Arkadaşlar bu biraz Brawl Stars'a benziyor değil mi Kemal?
Aynen.
Ama biraz benziyor. Çok benzemiyor yani. Yani biraz benziyor. Çok benzemiyor. O yüzden yani çok değişik bir oyun. Bu arada videomuz 3 dakika olmuş. Bu video en az 5 dakika olması gerekiyor. Arkadaşlar bu oyunu eskiden kuzenlerim de oynuyordu. Ama sildikleri için biz Kemal'le ikimiz kaldık oyunda. Tek başımıza oynuyoruz. Ama oynamak isterseniz yorumlara yazın abi benim kanala katıl falan diye. Biz katılıp sizlerle oynarız değil mi Kemal?
Aynen.
Arkadaşlar bu arada Kemal'in kupası benden çok fazla. Yani Kemal'i geçmek imkansız. Kemal'i geçmek ne? Ben yani geçmek ne? Şey etmek ne? Yani. Abi videomuz 4 dakika olmuş. Bak bak şerefsize bak abi ya. Kurtarıyor. Evet abi. Aa şey arkadaşlar bu oyundaki değişikliği de anlatayım size. Aa Kemal öldü mü sen?
Aynen.
Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar bu oyunda da hani Brawl Stars'ta hesaplaşma modunda böyle yeşil bir bulut geliyor ya. Bu oyunda da böyle alevli bir şeyler geliyor. Bu oyunda gerçekten çok değişik. Yani biraz değişik evet. Aa dur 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 beni de öldürecekler. Beni de öldürecekler, yapmayın. Abi yapma be. Lan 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 sağlık kitim bitti abi, görünmez ol görünmez ol. Abi.
Tüh be, öldüm. Neyse.
Burada birinci olmak zor arkadaşlar.
Arkadaşlar yani aynen arkadaşlar, burada birinci olmak bayağı bir zor. Yani bu Brawl Stars gibi biraz çok zor bir oyun. Aa, Larry'nin emojisini açtık. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi daha fazla böyle zoba videoların gelmesini istiyorsanız aynen 5 like atın bu videoya.
5 like.
En az 5 like gelirse zoba'nın devamı gelecek. Dediğim gibi abone olmayı, like atmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Zil tuşuna açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kemal, sen ne demek istiyorsun?
Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bu arada arkadaşlar şuradaki duyguyu da alalım bir sene. Şuraya girelim. Kostümden duygu. Abi. Yani. Ha arkadaşlar onu kupa yolundan alacağız. Neyse arkadaşlar ben onu alırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.